Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size karşısında yeni bir video ile beraberiz arkadaşlar. Bugün size karşısında bir V S atacağız arkadaşlar Emre abiyle, EMORİTOS abiyle. Ee, bugün e, üç dört iki üç maç V S atacağız. Şimdi girmesini bekliyorum arkadaşlar. Bakalım girince başlatırız. Evet arkadaşlar, Emre abi geldi arkadaşlar. Şimdi istek yolum arkadaşlar ve istemi, e, video isteğimi kabul ettiği için çok teşekkür ederim. Video linkini buraya koyacağım arkadaşlar. E, şey, kanal linkini koyarım, izlersiniz oradan. Hadi bakalım. Giriş yapıyorum şu an, istek attım. Bakalım. Hadi bakalım kabul. Bir, bir kere de bir tane daha atayım, bekleyin. Atıyorum ya abi, neden kabul etmiyor? Ana. Çevrim dışı kaldı. Arkadaşlar iki dakika bekleyin. Evet şu an hatayı düzelttik. Ee, ben yazdım. Ee, şimdi girer girsin abi Emre, Emre abi. Şimdi istek atıyorum, inşallah kabul eder. İsmimi söyledim ama şey ekli olduğunu. Çok kestik videoya. Gel arkadaşlar. Şimdi şimdi V S başlayalım. Yani şu an abi köprü spam destesi onu biliyorum. Şuraya geleyim. Şöyle şuradan. Tamam, çok iyi savunduk. Şuradan bir havayı havanı dikmeyeceğim. Flash attık mı? Şuradan bir zehirimiz var. Ne zehri ya? Pamuk var işte. Şuradan tutalım bunu. Şunu havana koyacağız. Çok fazla iksir harcadık ya. Şuraya geleyim ben. Şöyle. Abi tutamıyorum, gel. Abi işte bu yüzden yeniliyoruz. Şu barbar. O bir kere vuracak da.
Abi çok iksir harcadık. Ben biliyorum, farkındayım onun da. Şuradan. İyi hadi gideyim bakalım. Şu an iki x'teyiz oğlum, bekle, bu deste hızlanacak şu an. Deste hızlandı mı daha rahat savunacağım abi. Çok iksir harcadığımdan kaldım. Şuradan bir zehirimiz var. Bunları iksir harcamak istemiyorum o yüzden. Tamam şimdi daha rahatım, okey. Bak şöyle geldim mi? Şöyle gel. Bak şimdi şu şuraya geldi mi? Şu şuraya. Şu ha, şu şuraya geldi mi? Tamam. Bak şu şuraya geldi. Tamam mı? Tamam. Abi ben şu an var ya elim kolum titriyor oynarken, o derece yani. Abi savunur şöyle. Şöyle gel. Evet boşu boşuna tomruk salladık da. Şöyle gel. Şöyle geldi mi? Şu şuraya geldi mi bir de. Ya abi şu hayduttan nefret ediyorum ya. İyi oyundu. Abi şu haydut olmasa ya. Neyse ikinci maçta yeneceğimi düşünüyorum. Şu an o benden daha şeydi böyle. Daha iyi oynamasını biliyor. Bravo diyecek. Çok değil ama o daha fazla oynamıştır. Abi ben şanssızım biliyor musun oynar. Yenemedim. Neyse bir tane daha dostluk V S'si.
Bartu Elmaz geliyor.
Zaten fazla vakti yokmuş. Ben bu oyunu niye kendimi geliştirmiyorum diyorum bazen. Aynı desteğiyle girip gitme. Bu sefer yeneceğimi düşünüyorum. Savunamadım ben, ne yapayım.
Çok eleştirmiştim ben. Terim dönemiydi. Bartu'nun oynatılmamasını ki önemli bir oyuncu.
Abi kraliyet hayal, hayatıyla başlıyor, onu sevmiyorum.
Bartu'nun maçında da oynattım, o maçta da oynattım.
Haydut sıkıntı.
Şuradan bir hava. Abi Pekka sıkıntı bir de ya. Ben şimdi bunu nasıl savunacağım onu düşünüyorum. Tamam, o vuramaz. Ya boşu boşuna tomruk salladık ya. Neyse artık yapacak bir şey yok. Bu arada şimdi çektim.
Sıkıntı iyi dönmesi lazım. Bak bu arada Ferdi de
Biraz iksir de olsun. Abi ellerim terledi ya.
biraz daha ileri geri.
Çekelim peki. Tamam okey.
Ferdi kazandı.
Şimdi
Evet, Nadia bir değişiklik yaptı.
şuradan silahşör. Ya şimdi fazla iksir aldım, pek katarsa ayva yerim ha. Abi abi bak dedim ben pek atarsa diye. Şu Pekka'yı alayım, başka hiçbir şey istemiyorum. Abi Pekka sıkıntı. Abi Pekka sıkıntı. Ben kendime yeni bir deste bulmam lazım acilen, çabuk. Deste önerisi istemiyorum. Ben çok iksir harcamını fark ettim bu arada.
Çok iyi bir
Şöyle. Pekka var da verecek hiç cevabım yok bu arada. Belki hatalarım çok oldu. Neyse. Günün sonuna yavaş yavaş geldik. Şöyle G G verdik. Benim ben acilen bait veya başka bir deste bulmam lazım. Destesi çok iyi olacak benim için bu. Deste.
Yüzde yüz golü kaçırdı. Birkaç defa
İyi oyundu bence.
Burası da bitecek.
Evet arkadaşlar, e, Emre abi için geldiği için teşekkürler ederim arkadaşlar. Emre abinin kanalını koyacağım buraya arkadaşlar. Görüşmek üzere, kendinize bakın. Yarın çok güzel bir beş bin kupa olma destesi geliyor arkadaşlar. beş bin kupa olacağız. Görüşmek üzere, hepinizi öpüyorum, bay bay.